Günaydın. Bugün ee, aha ayın kaçı olduğunu bilmediğim gerçeği. Evet, ben birkaç gündür hastayım. üç dört gün oldu. Ee, evde bu şekilde, zaten sesimden anlıyorsunuzdur. Evde hasta hasta yattığım için ayın kaçının olduğundan bile haberim yok. Saat de tam on iki olmak üzere. on iki yani. on bir elli dokuz. Birazdan Ceylin'le buluşup F S M'ye gideceğiz. Gezeceğiz falan böyle. İşte Adax, B K M falan yemek yeriz herhalde. Bugün de vloglamak istedim. Umarım ben beğenirsiniz yani. Sesimin kusuruna bakmayın, dediğim gibi çok hastalandım ama işte bugün biraz daha iyi hissediyorum kendimi. İyi seyirler.
Merhaba.
Evet, Ceylin'le buluştuk. Şimdi F S M'de biraz gezeceğiz.
Merhaba. Bugün Elif Nur'la güzel bir gün geçireceğiz. F S M tarafındayız.
Evet.
Şu an önümüzde B K M var. Oraya gireceğiz.
B K M'ye girelim. Çok güzel kafesi falan varmış.
Ve birazcık şöyle...
Ah, elim ağrıdı. Çok ağır bu kamera.
Dur ver ben tutacağım. Bir tane araba alalım.
Biraz beni çek.
İkimiz de kitap kurdu olduğumuz için. <laughs>
Ben siyah sayfalı defter istiyorum. Ona bakacağım.
Hmm. Evet, kızımız iki sene sonra üniversite sınavına <laughs> girecek. Bu yüzden test kitabı almaya karar verdi.
Ben de. Ya ben üşenmiyorum da benim zamanım olmuyor. Yoksa bunların hepsini yaparım yani. Şunun güzelliği peki.
O en güzeli.
iki bin parçalık abi. Zamanım olsa yaparım. Artık üniversiteye geçince.
Ama klasik müzikle alakalı kitap arıyorum. Uzun zamandır arıyorum. Hiçbir yerde yoktu. Sonunda buldum.
Sadece Türkiye'de burada varmış.
Şu an aşırı merak ediyorum. İçinde altın var.
Harry Potter hayranlarına duyurulur.
Eğer ki manga delisiyseniz bir sürü manga var. Şu anda buranın kafesine oturduk. Yemek yiyeceğiz.
Evet, canlı yayın yapacağız Instagram'dan da, değil mi?
Öyle. Ve şu an canlı yayındayız Instagram'da. Bakın.
Of, couldn't stay away.
Bakar mısın? Happily ever after.
<laughs> See my face and that should be reminded that for me.
Tam böyle gelinliğin altına giyilebilecek yani.
Gelinliğin mi?
Giyiyorlar ya. Topuklu ayakkabı giymiyorlar. O kadar çok.
Iı, İğrenç.
Göreceğim seni. Düğünde topuklu ayakkabı giymeyecek.
Someone like you.